Arkadaşlar merhaba. Galata Wind onun bilançosuna bakacağız. Evvel arkadaşlar bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik, buna net işletme sermayesi de dahil. Net işletme sermayesi bir önceki çeyrekle biraz gerilese de hala pozitif bölgede. Yani şirket full kapasite çalışacak. Sermaye yeterliliğine sahip arkadaşlar. Net borca bakalım. Net borç ne olmuş? Net borç bir miktar artmış arkadaşlar ama çok büyük oranda borçlu değil şirket. Öz kaynakların %9.93'üne tekabül ediyor. Şirkette borç sorunu yok şu anda. Nakit akışları nasıl? Nakit akışları evet sıkıntıya düşmüş. Hala pozitif ama sıkıntılı. Yani cüzi bir nakit akışı olmuş. Sevgili arkadaşlar bu pek hoş olmadı. Negatif değil ama sıkıntılı. Yatırım yapmış mı ona bakacağız sevgili arkadaşlar. Yatırım ortalama ile aynı. Dolayısıyla burada kesin yatırım yapmış diyemem. Bir çıkış olmuş ama 577 milyon. Bunu kendiniz inceleyeceksiniz arkadaşlar. Ham madde alımından kaynaklanmış da olabilir, yatırım yapmış da olabilir. Bunu kendiniz inceleyin çünkü tam dengede. Stoklar çeyreklikte 0.05 oranında artmış. Yabancı para pozisyonuna bakacağız. Yabancı para pozisyonu 1 milyar 196'dan 1 milyar 314'e eksi yani sevgili arkadaşlar yükselmiş. O da öz kaynakların %10.7'sine denk geliyor. Dolayısıyla dövizdeki yukarı yönlü hareket şirkete kısmi olumsuz etkisi olacak. Evet, etkinlikler nakit akışından dolayı pek sağlıklı değil. Yani aşağı dönük gidiyor ama çok da kötü de değil. Onu da söyleyelim. Sıra geldi faaliyetlere. Evvela şu sarı zemin üzerindeki rakamlar neyi ifade ediyor? Ben buna performans ölçücü diyorum. Herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki çeyrekle performansını ölçüyor arkadaşlar. Örneğin hasılat 23'ü 6'da 26.76'dan ne olmuş? 7.83'e %70.7 oranda gerilemiş. Burada zirve yapmış. Tekrar 77 olmuş, 30 olmuş. Burada ne olmuş? Yataya sarmış arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %7.83 oranda bir hasılat yaparken şu anda bu oran 5.48'e gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 4.56'ymış. Dolayısıyla bu geçen senekinden aşağıda, bir öncekinden de aşağıdaymış arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Hasılatta maalesef iç açıcı bir gelişme yok. Sıra geldi FAVÖK'a. FAVÖK geçen sene 5.50'den 3.79'a gerilemiş. Bir önceki çeyrek 2.58'miş. Dolayısıyla bu geçen senekinden aşağıda, bir öncekinden hafif yukarıda olmuş.
Net kâra baktığımızda net kâr 3.30'dan 2.39'a gerilemiş. Bir önceki çeyrek 1.10'muş. Bu geçen senekinden aşağıda, bir öncekinden hafif iyi olmuş. Çeyreklik öz kaynak büyümesi geçen sene 12.64'ten 8.33'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek eksi olduğu için bu geçen senekinden aşağıda, bir öncekinden iyi olmuş. 8.3 büyüme nasıl? İdare eder yani. Hala çeyreklik faizin altında ama idare eder diyelim. Yani ona şaşalı bir bilanço demeyelim. Zaten hangisi getiriyor ki arkadaşlar? Yıllık bilançoya bakalım. Yıllık olarak geçen sene 263 büyüyen şirket, tabi enflasyon muhasebesinden dolayı arkadaşlar bu büyümeler. Şu anda 34.9'a gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 40'mış. Buradan 5 puanlık yaklaşık bir gerileme olmuş. Bir önceki çeyrekte ben gerileme bekliyorum. Yani ilerleme beklemiyorum. Bu yıllık bilançoyu 32 civarına falan, 30-32 civarına gerileyeceğini düşünmekteyim. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı 5.84'müş. Şu anda 19.02, en düşüğünün 3.26 katı. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 0.98'miş. Şu anda 1.06, o da en düşüğünün 1.8 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 3.99 ki ben 2'nin üzerindekini kabul etmiyorum. Bu da yüksek. Halka açıklığı %30, halka açıklığının tamamını almak için gereken para 3 milyar 904 milyon. Fiyat hareketine bakarsak 38.72 zirvesi, zirvesinden şu anda %37.76 aşağıda. Bir yıl önce 30-30'muş, oradan alan zararda, buradan alan zararda, buradan alan zararda, buradan alan zararda, buradan alan zararda. Zirve dahil bir yıl içerisinde nereden alırsa alsın yatırımcı maalesef zararda arkadaşlar. Şimdiye kadar ama anlattıklarımızın hepsi geçmişte kaldı. Biz geçmişi değil geleceği satın alırız ve gelecekle ilgili bir çalışma yapmamız lazım. Evvela bir önceki çeyrek ne tahmin etmişiz, ne gelmiş? Ben 22.74 tahmin etmişim. Benim beklentimde 0.18 daha aşağı gelmiş. Yani 22.70 olmuş. Yani çok da önemli bir rakam değil. Tuttum, %100 tutmuş diyebiliriz. Şimdi ben bir sonraki çeyrek 25.58 bekliyorum. Büyümemiz 8.72'den 9.51'e hafif biraz yukarı olacakmış. Fiyatı 24.10. Benim bulduğum değer 20.08. O da 43 gün sonraki değer. Anlık değerimde 19.18. Dolayısıyla şu anda da şirket değerinin yaklaşık bir %20'si diyelim, değil mi? %20'si kadar yukarısında.
Peki nasıl bulduk bu değeri arkadaşlar? Bakın 22.70 bir varlık var. Bunu %9.51 oranda çoğaltırsak, çünkü bir önceki çeyrek tutturmuşuz arkadaşlar. Bize 43 gün sonra getirisi 2.16 olacak. Ama bunun için ne veriyoruz? 22.70 vermiyoruz. Bak 24.10 veriyoruz. Bu 24.10'u da 10.75'ten faize koysanız 43 gün sonra getirisi 2.59 olacak. Dolayısıyla hangisi büyük? Şu anda faiz büyük. Değil mi? O zaman bu yatırım için ya öz kaynakları daha hızlı büyüyeceğine inanacağız ya da fiyat gerileyecek. Anlık değerimiz 19-18, bilanço değerimiz de bu. Bu seviyelere gelecek, pata olacak. Bunu bir kopyalayıp yapıştıralım. Paya vermediysek bazen çok düşük çıkıyor da paya vereyim. Bakın ne olacak arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bak gördünüz mü? Eğer 20.08 olsaydı pata durumu olacaktı değil mi? Yani şirkete koyduğun, şirketten aldığın öz kaynaktan dolayı kazandığın parayla faiz kazancı eşit olacaktı. İşte bu pata durumunda, denge durumunda, eşitlik durumunda biz buna değer diyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu ben öyle diyorum. Bu değeri böyle bulmuşum. Bu şu anlama mı gelecek? 20 liraya düşer bilmiyorum. 24 liradan 24 milyona gider onu da bilmiyorum. Parası olan götürür. Yani bu kadar. Ama kimseye satamaz, o başka. Dolayısıyla benim derdim fiyat değil. Burada anlatmak istediğim arkadaşlar bir hisseye nasıl değer biçilir kendi metodumu anlatıyorum. Siz de böyle bir şey yaparsanız iyi olur. Ama daha garanti sonuçlarla hareket etmeniz için faaliyet raporlarınızı okumanızı tavsiye ederim. Ben niye yapmıyorum? Çünkü 600 tane şirket var. Günde bir tanesini okusam 600 gün yapar ama bilançolar 90 günde bir geliyor. Dolayısıyla bunu yapmam mümkün değil. Onun için matematiğe başvuruyorum. Sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi fiyatın ne olacağını bilmiyorum. Fiyatla kim ilgileniyor? Trader. Çekiyor çizgisini. A bura destek, A bura direnç, A bura estek, A bura köstek. Alıp satım yapıyor. Yarısı kazanıp yarısı kaybediyormuş. Öyle olması lazım ama sözde bakarsan hepsi kazanıyor. Nasıl kazanıyorsunuz? Kimden kazanıyorsunuz bunu? Birbirinizden işlem yapıyorsunuz. Değer yatırımcısı bu topa girmez. Neden? Değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz. Değer alır satar. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları. Onu çoğaltma potansiyeli, fiyat ve alternatif getiri. İşte bu dörtlünün korelasyonu sonucu ortaya çıkan matematiksel rakama biz değer diyoruz. Dolayısıyla şu anda da değerin üstünde olduğu için ne diyoruz buna? Her ne kadar çeyreklik bilançosu eş değil olsa bile yıllık bilançolar iyidir. Yön aşağı doğru. Bence bir çeyrek sonra da daha da aşağı gelecek. Bu nedenle şu anda yatırım için cazip görmüyorum. Ya öz kaynaklar büyüyecek ya fiyat geri çekilecek arkadaşlar. Bundan sonra alırsınız, satarsınız, tutarsınız, kar da sizin, zarar da sizin, tuşlara siz basıyorsunuz. Ben basmıyorum. Sorumluluk da size ait.
Dediğim gibi ben fiyatın ne olacağını bilmiyorum. Onun için yukarı giderse de aşağı düşerse de beni suçlamayın arkadaşlar. Suçlara siz basıyorsunuz ya, ben bir şey anlatıyorum yani. Size herhangi bir alım satım tavsiyesinde bulunuyor muyum? Yok. Ben buna şu anda olmamış diyorum. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.